Yani Türkiye hani hep konuşmuştuk aylar evvel Türkiye artık Libya'nın sahibi e, argümanları geliştirildiğinde hep şunu söylemiştik. Öyle değil Türkiye askeri olarak angajmanını ne kadar arttırırsa karşı tarafta o kadar arttıracak. Yani Hulusi Akar gitti Katar e, Savunma Bakanı ile birlikte Libya'da dedi ki Misrata'da bir koordinasyon merkezi kuracağız. Mısır bunlar çok rahatsız oldu. Birleşik Arap Emirlikleri çok rahatsız oldu. Bu neye dönüşüyor? Haftar ki Haftar biliyorsun aylar evvel Hafter'den bir rahatsızlık söz konusu olduğundan bahsetmiştik. Herkes Hafter artık resimden çıkıyor diyordu. Hafter olan desteklerini yeniden artırmaya başladılar. O nedenle yani Türkiye'nin geri adım attığının bir işaretini zaten Temmuz sonunda görmüştük. 22 Temmuz'da Rusya ile yaptığı bir ortak açıklama vardı. Ne diyordu o açıklama? Birkaç şeyden bahsediyordu ama önemli birkaç nokta vardı. Birincisi devamlı olacak bir ateşkes istiyoruz ve Berlin Konferansı'nın sunduğu siyasi çerçeve üzerinden bir siyasi diyalog başlatmak istiyoruz. Bu ne demek oluyor? Ee, yani Sirte ve Cufra konusundaki şeylerinden, maksimalist taleplerinden bir parça geri adım attı Türkiye. İkincisi de Haftar e, bir şekilde bu Berlin denkleminin içindeydi. Yani Türkiye e, Hafter'i de bir şekilde kabul etmiş oldu varlığını ve bir anlamda meşruiyetini hani bunu böyle e, anons ederek yapmıyor fakat Berlin konferansına e, şey yaparak referans vererek Hafter'in varlığını da kabul etmiş oluyor. O nedenle Türkiye o aylar önce çizilen tablo Türkiye Libya'nın sahibi olduğu tablosunun gerçekçi olmadığı çok netti ve bugün bunu çok daha açık görüyoruz.